Herkese merhaba. Bu videoda Monkedo'nun bir otomasyon akışındaki bileşenleri hangi sırayla çalıştırdığını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle otomasyon akışını tanımlayalım. Otomasyon akışı belirli bir sırayla çalıştırılan ve birbirine bağlı bileşenlerin bir dizisidir. Çoğu zaman otomasyonlarınız seri olarak birbirine bağlanmış birkaç bileşenden oluşacak. Bu bir otomasyon akışının en basit formudur. Bu durumda Monkedo ilk bileşenden başlar ve bağlantıları takip ederek bir sonraki bileşene geçer. Editörün üst kısmında otomasyonu adım adım çalıştırmak için butonları görebilirsiniz. Bunlar otomasyonu yayınlamadan önce Monkedo'nun otomasyonu nasıl çalıştırdığını test etmenizi sağlar. Sadece bir bileşeni seçin ve çalıştırma butonuna tıklayın. İlk bileşen çalıştırılır ve akıştaki sonraki bileşen seçilir. Hangi bağlantıların etkinleştirildiğini de görebilirsiniz. Butona tekrar tıkladığınızda seçilen bileşeni çalıştırır ve bir sonrakine geçer. Tüm bileşenler çalıştırıldıktan sonra otomasyon akışı tamamlanır. Çoğu kullanım durumu için bu yeterlidir ancak Monkedo daha güçlü ve esnek otomasyon akışları oluşturmanıza olanak tanır. Şimdi farklı akış türlerine bakalım. Bazı durumlarda bir bileşenin sonucunu birden fazla başka bileşende kullanmak isteyebilirsiniz. Bu durumda paralel bağlantılar kullanabilirsiniz. Monkedo bağlantıları sırayla takip eder ve bileşenleri birer birer çalıştırır. Paralel bağlantılar kullandığınızda Monkedo bağlantılarının sırasını size gösterir ve bunları editörde değiştirebilirsiniz. Bağlantılar aynı çıktıdan mı yoksa farklı çıktılardan mı geliyor önemli değildir. Bir bileşenden çıkan tüm bağlantılar paralel bağlantılar olarak kabul edilir. Önemli bir ayrıntı, bir bileşenin birden fazla çıktısı varsa hepsinin aynı anda etkinleşmesinin gerekmemesidir. Örneğin bazı bileşenlerin başarı durumunda sonucu sağlamak için bir çıktısı ve hata durumunda hata detaylarını sağlamak için başka bir çıktısı vardır. Bu durumda bileşen çalıştırıldığında sadece bir çıktı etkinleştirilir. Bu, Monkedo'nun yalnızca etkinleştirilen çıktıyı takip edeceği ve diğer çıktıların bağlantılarını yok sayacağı anlamına gelir. Bu, bileşenin sonucuna bağlı olarak farklı eylemler gerçekleştirmenizi sağlar. Başarı ve hata çıktıları bu durumun tek örneği değildir. Birçok farklı durum vardır. Etkinleşen ve etkinleşmeyen çıktılar her bir bileşen için farklıdır. Bir bileşenin birden fazla çıktısı varsa hangilerinin etkinleştiğini editörde görebilirsiniz. Seri ve paralel bağlantılar birlikte kullanılarak otomasyon akışında bir ağacın dalları gibi dallar oluşturulabilir. Bir bileşeni çalıştırdıktan sonra Monkedo o bileşenin çıktı bağlantılarını takip etmeye öncelik verir. Bu, önce seri bağlantıların çalıştırıldığı ve bir dal tamamlandıktan sonra Monkedo'nun bir sonraki dala geçtiği anlamına gelir. Bu örnekte Monkedo bileşen A'yı çalıştırır, ardından B'ye ve ardından C'ye giden ilk bağlantıyı takip eder. Bu dal tamamlandıktan sonra Monkedo ikinci bağlantıyı takip eder ve D'ye, ardından E'ye gider. Aynı bileşenden veya farklı bileşenlerden gelen birden fazla bağlantı bir bileşenin farklı girdilerine bağlanabilir. Buna birleşen dallar denir. Bu durumda Monkedo bileşeni tüm girdileri hazır olduğunda çalıştırır. Bu örnekte Monkedo bileşen A'yı çalıştırır, ardından B'ye ve sonra C'ye gider. Ancak bileşen C'nin iki girdisi vardır ve şu anda sadece bir girdisi hazırdır. Bu yüzden bileşen C çalıştırılamaz ve akış dalı orada sona erer. Monkedo A'dan çıkan ikinci bağlantıyı takip eder ve D'ye, ardından tekrar C'ye ulaşır. Bu kez C'nin her iki bağlantısı da hazırdır ve Monkedo C'yi çalıştırır. Bu, bileşen C'nin yalnızca tüm bağımlılıkları hazır olduğunda çalıştırıldığı anlamına gelir. Bu örnekte B ve D. Bir sonraki akış türüne geçelim.
Aşağıdaki örneği düşünün. 3 bileşenli basit bir akış. Ve bileşen C'ye başka bir bileşen D'den bir girdi sağlamak istiyorsunuz. Şimdiye kadar tanıttığımız akış kurallarına göre bileşen D önceki bileşenlerden herhangi bir girdiye ihtiyaç duymasa bile Monkedo'nun çalıştırması için diğer bileşenleri D'ye bağlamanız gerekir. Aksi takdirde bu bileşene ulaşan bir bağlantı yoksa otomasyon akışı tarafından erişilemez ve çalıştırılamaz. Bu nedenle çok sayıda bileşen olan otomasyonlarda sadece akışı çalıştırabilmek için birçok işlevsiz bağlantı oluşturmanız gerekebilir. Bu durumda akış karmaşık hale gelebilir ve takip edilmesi zor olabilir. Bu sorunu çözmek için Monkedo işlevsiz bağlantılar oluşturmadan bileşenleri çalıştırmanın bir yolunu sağlar. Bir bileşenin bazı girdileri ana otomasyon akışına bağlı olmayan bileşenler tarafından sağlanıyorsa, Monkedo girdi değerlerini oluşturmak için bu bileşenleri çalıştırır. Bu bileşenlerin kendi bağımlılıkları varsa Monkedo onları da çalıştırır. Bu şekilde daha temiz ve daha düzenli otomasyon akışları oluşturabilirsiniz. Bu özelliğin çalışması için otomasyonunuza bir tetikleyici bileşeni eklediğinizden emin olun. Monkedo'da otomasyon akışları oluşturmanın bazı yollarını gördük. Monkedo'nun otomasyonunuzu nasıl çalıştıracağından emin değilseniz editörün üst kısmındaki çalıştırma butonlarını kullanın. Bunlar Monkedo'da otomasyon akışları oluşturmanın bazı yolları. Sorularınız varsa sormaktan çekinmeyin. Sıradaki videolarda bileşenleri koşullu olarak nasıl çalıştırabileceğinizi ve bileşenleri birden çok kez çalıştırmak için nasıl döngüler oluşturulduğunu göreceğiz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve bu tür videolar için kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.